Merhaba arkadaşlar. Bugün size sulu transfer veya hazır transfer olarak geçen bir transfer işlemini göstereceğim. Öncelikle ahşabımı iki kat boyuyorum ve uygulayacağım transferin jelatinini hafifçe kaldırarak yan tarafındaki fazlalıkları alıyorum. Benim uyguladığım transfer Artebella Mix Art diye geçiyor. Kodu altı bin yirmi yedi V. Bu transferler gerçekten çok güzel. Pirinç dekopajlara veya diğer transferlere kesinlikle benzemiyor. Kendinden yapışkanlı ve gerçekten uygulandığı zaman yüzeyi çok parlak, pırıl pırıl harika bir transfer. Ben Artebella markayı ilk kez uyguluyorum. Öncelikle jelatinini sıyırıyoruz. Yüzeyi yapışkan. O yüzden kesinlikle yüzeyine dokunmuyoruz. Bunu ölçerek objemize yapıştırdıktan sonra üzerini bol bir şekilde, her tarafına su gelecek şekilde ıslatıyoruz ve çok kısa bir süre sonra, hemen hemen yirmi saniye sonra kağıdı alıyoruz ve transfer gerçekleşmiş oluyor. Uygularken çok iyi şekilde hava kabarcığı olmamasına dikkat etmelisiniz. Aksi takdirde bu transfer kağıdının üzeri çok silmeye müsait değil. Arta kalan boşlukları elimde yeşil renkli pas efektim vardı. Bu transfer kağıdımda yeşil olduğu için kenarlarını bu pas efektiyle kapatıyorum. Yeşil pas efektiyle. Sonrasında sarı pas efektiyle gölgelendirmeler yapacağım. Bu transferde kesinlikle açık renkli yüzeylere uygulama yapmak gerekiyor. Cam yüzeylere de uygulama yapılabiliyor. Çok ince ve çok şeffaf bir transfer. Çok nazik davranmak lazım. Gördüğünüz gibi transferim gerçekleşti. Pas efektlerimi de yanlarına uyguladım. Evdeki silikon kalıplarımdan oluşturmuş olduğum yaprak ve kelebekleri de alt köşeye yerleştirerek bu şekilde çalışmamı sonlandırmış oldum. En son vernikle uygulama yaparak transferimi ve boyalarımı koruma altına alacağım. Keyifli bir uygulama, keyifli bir çalışma hepinize öneririm. Tutkal vesaire hiçbir şeye gerek kalmadan uygulamayı gayet kolay bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz siz de. Kanalıma abone olmayı ve Instagram'da beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.